Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bu videomuzda sizlerle beraber 2022 model 1.4 atmosferik motor Urban Plus arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Ufak bir kronik bir problemim var. Bu kronik probleme değineceğim. Sonrasında da videonun ortasına doğru yağ ve su kontrolünü hep beraber yapacağız. Herhangi bir yağ eksiltmesi var mı? Yağ kaçağı, yağ yakması, su eksiltmesi var mı? Bunlara değineceğim. Güzel bir video olacak. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalda birden fazla Fiat ve Renault grubu arabaların videoları mevcut. Gerçekten şu anlık abone ihtiyacımız mevcut. Abone sayımız düşük olduğu için bizler için bir abone bir abonedir. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi videoya başlıyorum. Ne dedik? Bu arabanın kronik bir problemi var dedik. Fiat Egea grubunun sedan ve cross olması önemsiz arkadaşlar. Bir problem var. Bu da ne? Gerçekten ciddi bir kusur, bir problem. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Nedir bu arkadaşlar? Şimdi arabamız 10-15 km hızlarda gittiğiniz zaman birinci viteste, ikinci vitese atmak istiyorsunuz arabayı. Debriyaja bastığınız anda arkadaşlar motordan şıngırtı sesine benzer bir ses geliyor. Ben iki araba mevcut bende Fiat Egea. İkisinde de aynı problemi yaşıyorum. İkisinde de Fiat yetkili servisine götürdüm. Böyle bir problem olduğunu, nasıl düzeltmem gerektiğini, nasıl yardımcı olacaklarını sordum, görüştüm. İyi de ilgisever insanlar da mevcut Fiat yetkili bayisinde, İzmir şubesinde. Fakat bu problem olmadığını, bu problemin problem olmadığını, herhangi bir kronik sorun olmadığını, motora bir zarar vermeyeceğini, motora bir engel olmayacağını söyleyip bir iki tur attıktan sonra bu sonuca vardılar. Eğer dediler bir problem olduğunu sorarsanız dendi, yani görürseniz daha sonrasında sese ek olarak başka bir şey, tekrardan bize getirip gösterebilirsiniz. Yetkili serviste bakımını vesaire bakarız dediler. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben biraz detaylı anlatıyorum çünkü bu süreçlerin nasıl olduğunu bilmeden yorum yapmak yanlış olur. Dediğim gibi ilgisever insanlar, fakat bence bir kronik problem debriyajın arasında 0 kilometre olduğu için bu araba takribi olarak 4000-5000 kilometre, diğer Fiat Egea'da takribi olarak 1500-1600 kilometrede, daha 0 ikisi de, onu söyleyeyim sizlere.
Yani bu bence bir kronik problem. Böyle bir şeyin olması ciddi arabaya bir zarar veriyor. Benim gözümde yani sıfır araba olup da böyle bir ses gelmesi hoş bir şey değil. Bu problemi yaşayan arkadaşlar varsa eğer yorumlar kısmına belirtebilirler veya nasıl bir süreç izlediler, sizde de aynı problem var mı? Problemi tekrar söylüyorum. Debriyaja bastığınız zaman birinci viteste, ikinci viteste de bazen oluyor ama çok nadir. Yani %90-95 arasında olmuyor iki arabamda da. Genellikle birinci viteste %70 olasılıklı oluyor. Yani yokuş çıkarken bir %100 oluyor kesin. Ani hızlanma yapıyorsanız eğer. Yokuş inerken bazen, düz yolda bazen. Bu da biraz da sizin debriyaja basma hızınızla alakalı. Bu bazen dediğim olay. Sert bir şekilde bastığınız zaman oluyor ama yumuşak bir şekilde bastığınız zaman bir ses mes gelmiyor debriyajdan. Bence kronik problemi yapım olmasaydı iyi olurdu ama oldu. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. İlerleyen süreçte neler olur. Arabaya bir zarar olmadığını söylediler ama nasıl bir durumla karşıyayım bilemiyorum. Hep beraber göreceğiz. YouTube üzerinde birkaç video daha paylaştım ve o videolarda bu problemin kendilerinde de olduğunu ve herhangi bir sıkıntı olmadığını, bazı arkadaşlar işte 2021-2020'de almış. Ben böyle yorumlar okudum. Bana birebir de görüştüm. Şu anda da arabayla 20-30-40 bin kilometre arasında yol yapılmış. Bir problem olmayacağını, evet sonralardan sesin azaldığını bana söylediler. Sizler nasıl bir şeyle, çözümle karşılaştınız veya neler yaptınız? Merak ettiğim yorumlarınızı dinlemek isterim. Ben olmasam bile başka arkadaşlara haberlerinde arabamızın fiyatı mevcut ve güncel arkadaşlar. Dediğimi dikkatli bir şekilde dinleyin. Farklı model seçeneklerine giderseniz Urban veya Lounge paket bu fiyatlara bulamazsınız ve indirimler stoklarla sınırlı. <clears throat> Ayrıyetten şunu da söyleyeyim sizlere. 800.000 TL kampanyalı fiyat, Fiat Egea'nın kampanyalı fiyatını söyledik. 1.4 Easy modellerinde, yani benzinli dizel seçeneklerinde kampanya mevcut değil. 1.4 Easy, Cross ve Sedan modellerinde indirimler mevcut arkadaşlar. Buna nazaran indirim aldığınız zaman nakit istiyor sizden direkt 800.000 TL'yi. Herhangi bir %0 faizli kredi vesaire imkanı tanımıyor. Bunu da bilginiz olsun. Yani ayrıyetten eğer gidip de şey olmadığı halde İsterseniz eğer olmayacaktır. Bunu sizlere söyleyeyim. Şurada bir taş gördüm. Bu taş kaç gündür beni sinirimi bozuyor. Bir çıkmadı gitti. 2 gündür arabada var. Sürdükçe çıt çıt ses geliyor. Şimdi gördüm. Bu tarafından geliyordu ses. Bakıyordum bulamıyordu. Videoyu da böldük ama dediğim gibi arkadaşlar 1.4 Easy sedan ve cross modellerinde indirimler mevcut. Bu arabamız launch paket. Bu arabada indirim mevcut değil. Benim almış olduğum 1.4 Easy modeli daha henüz elime geçmedi. Teslim alacağım. Ben de bir tane daha 1.4 Easy modelinden aldım arkadaşlar. Çıktıktan sonra onun da bir tanıtımını yapacağım. Ben sadece ön bilgilendirme amaçlı bu arabada Fiat Egea Lounge olduğu için tanıtımda bunu nazaran gösterdim. İnşallah o arabamıza çıktığında onu da sizlere göstereceğiz. Şöyle işlemler devam etti. Tanıdığım bir bayiydi. İzmir'in yetkili bayisi Fiat Egea'nın. Gittim. Ellerinde de mevcutmuş. 800.000 TL arkadaşlar. Normal fiyatı 1 milyon 10 bin mi 20 bin olması gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var. 1 milyon gene 200 bin lira indirimle almış olduk. 1 milyonluk kısımda %0 faizli kredi imkanı tanınıyor. Bu arabada %0 faizli kredi imkanı olarak arabayı almıştım ben zaten bu arabada. Easy'de herhangi bir indirim vesaire o şekilde krediden yararlanmıyorsunuz. Bunu da açıkça belirteyim. Yani gittiğiniz zaman 800 bin TL deyip de ayrıyetten 200 bin TL kredi vermiyor. Direkt nakit istiyor. Nakit olarak alıyorsunuz arabayı. Bunun da bilgilendirmesini yapalım. Onun haricinde 1.4 seçeneklerinin dış özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben bu arabayı 2023 Aralık ayına doğru aldım. Kasım Aralık civarıydı. Bu arabadan görüntü gidiş olarak memnunum. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Fakat bu arabanın da ufak tefek problemleri var. Ufak tefek problemler dediğim nedir? En büyük kronik problemi arkadaşlar bu arabanın. Motor debriyajda bastığınız zaman birinci viteste debriyajdan ses geliyor. Nasıl debriyajdan? Motordan bir ses gelmesi mevcut. Örnek veriyorum, özellikle bu durum yokuş yukarı ve kesinlikle yokuş yukarı her debriyaja bastığınız zaman birinci viteste bu ses kesinlikle gelecek. Gelmeme gibi bir imkanı, bir lüksü yok maalesef. Yokuş yukarı kesinlikle geliyor. Yokuş aşağı bastığınızda da geliyor. Düz yolda herhangi bir rampa vesaire tırmanmıyorsanız eğer gelmiyor.
Fakat buna da yumuşak, yavaş bir şekilde debriyaja basmanız gerekiyor. Yani ani sollamalarda birinci viteste kökleyeyim, gaza basayım, gideyim gibi bir olasılığa girerseniz maalesef arabanın motorundan şıngırtı benzeri bir ses geliyor. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Ben de sıfır aldım. Bu bütün sıfır Egea'larda mevcut olan bir şeymiş. Bayiye götürecektim ama arabayı bir kere götürdüm. İkinciyi tekrar dedim götüreyim. Ama maalesef böyle bütün sıfır Fiat Egea'larda olduğunu duyunca bir tık üzüldüm. Yani o kadar para verip de böyle bir sesin gelmesi bence hoş değil. Bence Fiat Egea en büyük şu andaki kronik problemi bu olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde kronik bir problemi yok. Gidişi rahat. Sadece araba rodajlı olduğu için biraz fazla yakıyor. 10 litrelere kadar çıkıyor. Büyük ihtimalle sizinki de böyledir. Ben çok agresif sürmem. Bazı yerlerde agresif basarım. Bastığım anda da böyle aşırı bir yakım oluyor. 10 litre. Uzun yolda çıktığınız zaman da inşallah bir uzun yol deneyimim olacak bu hafta sonuna doğru. Oradaki yakıt değerlerini de sizlerle paylaşacağım. Ne kadar yaktığını, ne kadar verdiğini hep beraber göreceğiz. Bunu videoya çekip an ve an bir 800 1000 kilometre, 1000 gidiş geliş yaparım diye tahmin ediyorum. Takribi rakamın 2000 kilometre bu arabayla yol yapacağım hafta sonu. Yakıt değeri nasıl? Uzun yoldaki performansı nasıl? Fazla ben bu arabayı uzun yola sürmedim. En yüksek saatli sürüşüm bu arabayı tek seferde 2 saatti. Yani çok üstüne çıkmadım. Daha uzun yolda nasıl bir zevk sunuyor veya eksisi var mı? Herhangi bir dezavantajı var mı? Bu segmentte buna değineceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bunu da videoyla paylaşacağım. Kanalıma destek olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu da göstermeden geçmeyeyim. Dikkatli olmanız gereken bir nokta. Sıcak yerlerdeyseniz eğer, mesela şurada asfalt kalmış. Görmüş olduğunuz gibi siyah. Telefonun kamerası biraz dandik çekmemiş olabilir ama yakınlaştırıp bakarsanız eğer fark edersiniz. Siyah arkadaşlar, lastik bazen zift atıyor araba. Ben genellikle sürdüğüm zaman pek sıcak havalarda çıkmamaya özen gösteriyorum. Çıktığım zaman da silmeye gayret ediyorum. Sıkıntı oluyor yani. Mesela bu kısımda var mı de buna bakalım. Evet. Zaten sıcak vuruyor direkt. Hava sıcak olduğu için arkadaşlar. Yani arabalar aslında çok sıcak havalarda sürmemek lazım ama İzmir'de aşırı sıcak oluyor. Araba içi takribi olarak arkadaşlar 50 derecelere kadar çıkıyor. Şurada bir leke mi kalmış benim? Evet, arabanın tam üstünde bir leke kalmış. Tırnağımla şöyle değdirip çıkarttım onu.
Dikkatli sürmek gerekiyor. Arka kısım arkadaşlar kampana. Kampana olması da benim için bir dezavantaj. Araba sürenler için de bir dezavantaj. Bunu söyleyeyim sizlere. Onun haricinde içine şöyle bir değinelim. İçi nasıl? Evet. Bir yolcu indirip <laughs> bindirdim arkadaşlar. Tanıdık birkaç kişi denk geldi. Onlar bindiler. Şöyle onların izi, normalde hemen bunu silmem lazım. Fakat video çekmeden önce bir taşıma işlemi oldu. <laughs> Onun izleri kalmış. Onun haricinde içine şöyle bakarsanız içinin ne kadar geniş ve ferah olduğunu görebilirsiniz. Takribi olarak bu araba 80-85 kilo şoförle beraber 5-6 kişi rahat taşır arkadaşlar. Bazı arabalarda taşıma sürecinde biliyorsunuz yer problemi oluyor. Özellikle 4 kişiden sonra sıkıntı oluyor ama bu araba rahat 4-6 kişiye kadar taşıma opsiyonu sunuyor. Rahatlıkla sürebilirsiniz. Çok uzun mesafede, kısa mesafelerde rahat ettirirsiniz ama 6 kişi uzun mesafede tabi bu arabada sıkıntı yaşar. Demek istediğim olay şu. Araba bir tık geniş. Geniş olduğunu söyleyebilirim. Genişliğini anlatmak babında 6 kişi olayına söyledim arkadaşlar size. Onun harici şuradan da bir görüntü yapalım. Arkadaşlar kolçağımız burada. Arka tarafta USB var. Onun haricinde kumaş. Kapı içlerimiz kumaş. Plastik. Plastik. Bu kısım deri arkadaşlar. Şöyle şu iç kısım deri. Bunu söyleyebilirim. Allah'a emanet olun. Videomuz bu şekildeydi. Sormak istediğiniz bir şey olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Dikkat edin. Hoşça kalın. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.